Herkese selam, videoma hepiniz hoş geldiniz. Günlerden perşembe, hala üniversiteler açılmadı. Böyle evde boş boş oturuyorum. Daha doğrusu boş boş oturmuyorum. Bayağı bir şey yapıyorum bu aralar ve bayağı da iyi hissediyorum. Bu şekilde de devam edebilirim. Ve bunu yapmamın e, şeyi de, yani bunu yapmamı sağlayan ana şey de sosyal medyayı silmek oldu sanırım. Şu an sadece YouTube'u kullanıyorum ve kendimi çok daha iyi hissediyorum. Çünkü şöyle bir şey var. Mesela Instagram'da ya da TikTok'ta vesaire. Hani böyle kendiniz ne izleyeceğinizi seçemiyorsunuz ya. Kaydırıyorsunuz ve size ne verdiyse onu izliyorsunuz yani. Yani izlemeye de bilirsin. Tamam, kaydırabilirsin ama bazılarını gerçekten merak ediyorsun ve normalde hani görsem tıklayacağım bir şey değil. Bu bence insanı çok kötü etkileyen bir şey ve çok fazla negatiflik var bence Instagram'da falan. Ben bayağı bir bağımlıydım açıkçası. Sürekli kaydırıp duruyorum, kaydırıp duruyorum. Bir bakıyorum saatler geçmiş falan. Ve gün sonunda kendimi çok kötü hissediyordum ya, bilmiyorum. İstediğim şeyleri izlemiyordum zaten. Karşıma ne verdiyse onu izliyordum. Yok işte kötü haberler, benim aslında ilgimi çekmeyen saçma sapan böyle dedikodu videoları falan, ne bileyim. Ve sildiğim için kendimi gerçekten çok daha iyi hissediyorum. O yüzden size de tavsiye ederim. YouTube'da mesela şöyle, istediğiniz ilgi alanında şeyler izleyebiliyorsunuz. Yani size o seçme hakkını tanıyor. O yüzden bence çok daha iyi ve aynı zamanda daha uzun videolar olduğu için böyle e, dikkat süreniz artıyor yani. Çünkü Instagram'da falan on saniyelik videolar izleye izleye dikkat süreniz gerçekten çok düşüyor. Bu aralar mesela çoğu kişi diyor ki ben film izleyemiyorum, ben film izleyemiyorum. Eskiden böyle değildik mesela. Ama dikkat süremiz o kadar düştü ki kısa kısa videolar izlemekten hepimiz böyle acı çekiyoruz film falan izlerken. O yüzden tavsiye ederim. Bugünün ana planıysa kütüphaneye gitmek, birazcık dil çalışmak ve sinemaya gitmek. Aşırı heyecanlıyım yine sinemalar, yani sinema akşamları benim gerçekten favori aktivitem falan. Burada bizim yaşadığımız yerde böyle ne denir? Mahalle gibi diyeyim ama mahalle de değil. Yani sitede e, sinema çıkıyor böyle haftada bir falan ve bütün sitede yaşayanlar falan gidip sinema izlemek çok güzel geliyor bana. Çok güzel hissettiriyor. Mesela bu aralar Gilmore Girls izliyorum tekrardan ve orada da hani böyle Stars Hollow'un böyle bir şeyi var ya, mahalle havası, herkesin bir birlikteliği ve böyle etkinlikleri falan. Onun gibi hissettiriyor ve çok hoşuma gidiyor. O yüzden bugün sinemaya da gideceğiz. Gerçekten favori aktivitem. Ve kütüphaneye gideceğiz. Arkadaşlarım mezuna kaldılar. Onlar işte Y K S çalışacak. Ben dil çalışacağım. E, Fransızca çalışacağım. Ve dün çalışamadım. Çünkü dün hani gerçekten erteledim falan filan. En son masanın <laughs> başına oturup kırk dakika boyunca miniş videosu izledim ya. Hayatta böyle bir şey yani ne zaman yaptım en son hatırlamıyorum. Gittim kırk dakika boyunca miniş videosu izledim. O yüzden de şu anda e, yapmadım yani. <laughs> Yarın yaparım diye kendimi böyle avuttum. Yarın zaten kütüphaneye gideceğim diye. O şekilde. Ee, kısaca böyleydi. Bayağı da konuştum.
A tear in my eye when we said goodbye. I wish that we could start anew. Anew. 'Cause I'm not gonna lie, I'm falling in love with you.
Ne?
No time to talk. Music loud, women warm. I've been kicked around since I was born. And now it's alright, it's okay. You may look the other way, we can try to understand the New York Times effect on man. Whether you're a brother or whether you're a mother, you stay in the line.